A R N T V'den hepinize merhabalar. Cumartesi anneleri bugün tam bininci haftada yine Galatasaray Meydanı'nda Galatasaray Lisesi'nin önünde çocukların akıbetlerini sormaya devam ettiler. Bugün bininci gün olması nedeniyle H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da bir mesaj yayınladı. Hatırlarsanız geçen hafta mecliste A K P'nin Grup Başkan Vekili e, Özlem Zengin mecliste yaptığı açıklamada bininci haftada cumartesi annelerine Galatasaray Meydanı'nda e, izin verileceği açıklanmıştı. Ve bugün o meydan uzun süre sonra e, yaklaşık iki sene, üç e, sene gibi uzun bir süre sonra ilk kez cumartesi anneleri o meydanda oturarak çocukların akıbetlerini sormaya devam ettiler. Çocukların akıbetlerini, gözaltında kayıpları, failli meçhulleri, e, cumartesi anneleri kardeşlerini, annelerini, babalarını, e, akıbetlerini, yani sadece e, ağlayacakları bir mezar yerinin bulunmasını istiyor değerli dostlar. Cumartesi anneleriyle ilgili H D P'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, e, cumartesi annelerinin e, avukatı aracılığıyla cumartesi annelerine bir mesaj gönderdi. Selahattin Demirtaş gönderdiği mesajda annelere acılarınızı dindiremediğimiz, dindiremediğimiz için çok üzgünüm. O meydanı, yani Galatasaray Meydanı'nı kastediyor Demirtaş, o meydanı sizlere kapatan zihniyetten hesap soramadığımız için çok mahcubuz diyor. Selahattin Demirtaş'ın e, o e, mesajının tam metnini sizlerle paylaşmadan önce bu videoların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi değerli dostlar, cumartesi annelerin adına açılan e, sosyal medya hesabı X'ten şu paylaşım yapıldı. E, avukatların aracılığıyla denilen mesajda değerli dostlar, cumartesi annelerin avukatların mesajı e, aracılığıyla denilen mesajda şöyle açmaya çalışıyorum bu arada o mesajı değerli dostlar. Evet, cumartesi anneleri birinci hafta e, haftasındayız. Dolayısıyla kayıp ailenin avukatı Selahattin Demirtaş'ın e, Edirne cezaevinden gönderdiği mesajı paylaşıyoruz diyerek ekranda gördüğünüz e, mesajı paylaştılar. Selahattin Demirtaş e, mesajında şu ifadeleri kullanıyor. Çok kıymetli cumartesi anneleri, cumartesi aileleri. İçeride de olsak dışarıda da siyasetçiler olarak sizin karşınızda mahcubuz.
Gelen e, si, halen sizin acılarınızı dindiremediğimiz için mahcubuz. O meydanı size kapatan, sizi gazlayan, coplayan zihniyetten hesap soramadığımız için mahcubuz. Ama bilin ki sizlerle birlikte her daim daha umutlu, daha dirençliyiz. Ant olsun ki bu topraklarda acı çeken tüm annelere, Kürt olsun, Türk olsun demeden tüm insanlarımıza barışı, özgürlüğü armağan etmekten asla durmayacağız, geri durmayacağız. Tıpkı sizin gibi ve size layık olmak için direneceğiz. Birinci haftada Galatasaray Meydanı'nda fiziken aranızda olmasak da kalbimiz, ruhumuz sizlerledir. Hepinizin ellerinden e, yangın yerine dönmüş yüreklerinizden öpüyorum. Özgür yarınlardan görüşeceğiz elbette. E, Selahattin Demirtaş Edirne Cezaevi imzasıyla paylaşılmış değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş gerçekten de e, sorumluluk alan bir siyasetçi ve en başta da belirttiğim gibi e, içeride de olsak dışarıda da olsak sizlerin acılarınızı dindiremediğiz, e, dindiremediğimiz için sizlere çok mahcubuz diyor annelere ve o meydanı sizlere kapatan zihniyetten hesap soramadığımız için sizlere çok mahcubuz diyor değerli dostlar. Evet, e, duygulu bir mesajdı değerli dostlar. İnan ki mesajı okurken bile benim e, tüylerim diken diken oldu. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.